Yaklaşık beş yüz yıl önce Almanya'nın küçük bir kasabasında pek de tanınmayan bir keşiş olarak Batı uygarlığını kelimenin tam anlamıyla değiştiren bir hareketi başlattı. Bu adamın adı Martin Luther'di. Şu sözünü çok seviyorum. Basit bir kağıt parçası yüzünden Roma'da böyle bir fırtınanın çıkacağını hiç düşünmemiştim. Ancak gerçekleşen şey tam olarak da buydu. Çünkü Martin Luther yaklaşık bin iki yüz yıldır tutsak halde bulunan İsa Mesih'in müjdesini bir kiliseyle ve bir kitapla tutsaklıktan kurtarmış, özgür kılmıştır.
beş yüz yıl önce Avrupa halkı çok güçlü bir din imparatorluğunun, yani on altıncı yüzyıl Roma Katolik Kilisesi'nin insan hayatının her alanını kontrol eden bir imparatorluğun egemenliği altındaydı. Bu güç bir insanı yüceltebilir veya bir kafir olarak cezalandırıp diri diri yakabilirdi.
O zamanlarda kilise adeta evrim geçirerek sıradan bir insan için oldukça korkutucu olan bir kuruma dönüşmüştü. Ayinler Latince yapılırdı ve insanlar gerçekten de neler olup bittiğini hiç anlamazlardı. Ayinin bazı bölümlerini anlamını bilmeden ezberliyorlardı. Bunun sadece büyük, önemli ve özel bir şey olduğunu biliyorlardı ama aslında ne söylendiğini anlamıyorlardı. Toplumda kitaplar yaygın değildi. İçinde bir tane bile kutsal kitap bulunmayan kiliseler mevcuttu. Belki kutsal kitaptan bazı bölümleri bulabilirdiniz ama her kilisede kutsal kitabın bütün halinde bulunması pek görülmezdi. Ölüm oranları yüksekti, özellikle bebek ölümleri yüzünden bu dönemi atlatabilmek bir başarıydı. İnsanlar ölümden sonra başlarına ne geleceğini düşünerek zamanlarını geçirirdi. Çoğu insan için de bu pek iç açıcı değildi.
Martin Luther, Hans ve Margaret Luther'in oğluydu. on Kasım bin dört yüz seksen üçte doğmuştu. Doğumunun ertesi günü vaftiz edilmişti.
Çocuklar doğumdan sonra mümkün olan en kısa sürede vaftiz edilirdi. Çünkü o günlerde bir çocuğun yaşayıp yaşamayacağını bilemezdiniz. Bebek ölüm oranları çok yüksekti ve Aziz Martin gününde vaftiz edildiği için de kendine Martin Luther ismi verilmişti.
Hans bir madenciydi. Luther henüz çok gençken o iş kurarak girişimci olmuştu.
Hans sadece bir köy yaşamından maden endüstrisine geçmekte kalmak istemiyordu. İlerlemek istiyordu. Oğlunu daha fazla paranın, daha fazla güvenliğin ve gücün bulunduğu bürokrasiye yönlendirmeyi hayal ediyordu. Luther ailesinin ilerlemesi için bir vizyona sahipti. Yükselecek ve ilerleyeceklerdi.
O günlerde Sosyal Güvenlik Kurumu diye bir şey yoktu. Bu yüzden yaşlılığınız için sahip olabileceğiniz tek sosyal güvenlik veya sigorta poliçesi çocuklarınız, özellikle de oğullarınızdı. Ve bu yüzden Hans'ın ikinci oğlu Martin için büyük hayalleri vardı. Onun avukat olmasını amaçlıyordu.
Luther ailesi Eisleben'dan Mansfeld'e taşındı ve Martin Luther burada ilkokula gitti. Bu bir Latin okuluydu ve Luther bu günlerle ilgili hatıralarında okuldaki bir sabah Latince ödevini doğru bir şekilde hazırlayamadığı için on beş kez disiplin cezası aldığını kaydetmişti.
İnsanlar bazen eskiye özlem duyarak on altıncı yüzyılda yaşamak ne kadar harika olurdu diye düşünürler. Ancak hayat o zamanlar oldukça zordu. Toplumun tutumu bile bugünkünden çok farklı ve oldukça sertti.
O günlerdeki her şey gençlerin yetiştirilmesi açısından da oldukça katıydı. Kilise katıydı. Martin'in ailesi çok katıydı. Nitekim Luther, Tanrı'nın babası olması kavramını algılayış şeklinin kendi babasının katı tutumundan oldukça etkilendiğini söylemişti. Bu katı disiplinden dolayı babasını sevdiğinden pek emin değildi.
Ailesinde küçük kabahatler için bile oldukça sert cezalar vardı. Ve Luther büyürken bu cezalar hayatının bir parçası olmuştu. Bazen bir fıstık çaldığı için bile cezalandırıldığını hatırlıyordu. Kanını akıtacak cinsten cezalar verildiğini söylüyordu. Ve okullarda da bu tür şeylerle karşılaştıkça sertlik dolu bir dünyanın parçası haline gelmişti. Etrafındakilerin Mesih hakkında sahip oldukları resim, Aziz Yuhanna'nın vahyinden gelen bir resimdi. Görkemli Mesih, yargıç Mesih. Ağzından hem bir zambak hem de bir kılıç çıkıyordu. Zambak Tanrı'nın bağışlayıcı olmasını, kılıç da öfkesini ve yargısını temsil ediyordu. Bu konudaki en önemli soru şuydu: nasıl Tanrı'nın kılıcından uzak durarak zambağa ulaşabilirim?
Kilise bu cevaba sahipti. Ve bunun cevabı ilginç bir şekilde aslında kürsüden vaaz edilen bir slogan ola gelmişti. İçinde olanı yap. İçinde olanı yap. Tanrı sana lütfetmeyi reddetmeyecektir. En azından elinden gelenin en iyisini yap.
Tanrı lütufkârdır ve ben Tanrı'nın benden yapmamı istediği şeyleri yapabilmek için bu lütfundan yararlanırım. Peki bu konuda başarısız olursam ne olur? Bunun için bir çözüm var. Kiliseye giderim ve kilisede pederle birebir görüşürüm ve ona günahlarımı itiraf ederim. Benim itirafım ve ardından da bana yapmamı söyleyeceği, gerçekten de tövbekar bir yüreğe sahip olduğumu göstermek için yapılması gereken bir eylem önerir ve itiraf gizemi gerçekleşmiş olurdu. Yapmamı isteyeceği bu şey Aziz Meryem duasını okumak olabileceği gibi daha sert bir eylem de olabilirdi ya da belirli bir amaçla kullanılması için bağışta bulunmamı önerebilirdi.
Gidip bu kefareti yerine getirirsem o günah için bağışlanırdım. Dolayısıyla özenle hazırlanmış bir sistemdi. Şu kadar günah için bu kadar kefaret. Her şey yine rayına oturuyor ve sen tekrar doğru yoldasın ve ilerliyorsun. Peki ya kefareti yerine getirmezsem ne olur? Ya günahımı tümüyle karşılayacak kadar kefaret eylemi yerine getirmezsem ne olacak? Bunun cevabı da Araf'ta biraz zaman geçirmektir. Ölürsün. Henüz Tanrı'nın önüne çıkabilecek durumda değilsindir ama doğru yoldasındır. Seni cehenneme de göndermezler, bu doğru olmaz. Bu nedenle Araf'a gider ve orada temizlenirsin. Yoksa Tanrı seni temizler. Ancak Araf hoş bir yer değildir. Araf'ta acı çekersin. Günahlarından dolayı ter dökersin ve böylece tüm günahkar davranışlarımın bedelini ödemeyi bitirdiğimde bir sonraki adım için hazır olurum. Ve artık Tanrı'nın varlığına doğru yaklaşabilirim. Ancak bu çok hassas bir sistemdi. Bu sistemin işlemesini sağlayan da Tanrı'nın lütfudur. Bu eylemi yapan da sensin, bağışlamayı alan da sensin. Günahın bedelini ödeyen, bunu başaran da sensin. Dolayısıyla sorumluluk senin üzerindedir.
Luther'in içinde büyümüş olduğu din de böyle bir şeydi ve liseyi tamamladıktan sonra Erfurt Üniversitesi'ne girmesi önerildi.
Luther, Erfurt Üniversitesi'nde yaklaşık bir yıl okuduktan sonra lisans eğitimini tamamladı. Yaklaşık iki buçuk üç yıl kadar sonra da yüksek lisansını aldı. Ve o zamanlar yüksek lisans derecesi genel amaçlı bir derecedeydi. Belli bir konuya odaklanmış değildi. Daha fazla öğrenim görmek isteyen biri o zamanlarda tıp, hukuk veya teoloji gibi üç farklı alandaki bölümlerden birine geçerek daha ileri düzeyde öğrenimine devam edebilirdi.
Ama Luther'in hayatında bir şeyler olmuştu. Erfurt Üniversitesi'nde eğitim görürken kütüphanede harika bir eski kitabın ciltlenmiş bir kopyasını bulmuştu. Ve bunun kutsal kitabın Vulgata yani Latince tercümesi olduğu ortaya çıkmıştı. Kutsal kitaptan okumaları daha önce duymuştu ama hepsinin aynı kitapta bulunduğunu fark etmemişti. Çünkü o günlerde kutsal kitap yalnızca din adamlarının düzgün şekilde yorumlayabileceği bir kitap olarak görülüyordu.
Unutmayın ki Luther matbaanın keşfi sırasında doğmuştu ama bu çalışmalar hala gelişme aşamasındaydı ve kitaplar çok nadir olarak bulunabiliyordu. Elinizde bir kitabınız varsa bu bir kişinin el yazısıyla o kitabı kopyalamış olduğu anlamına geliyordu. Ve bu nedenle kutsal kitap çok pahalıydı. Çünkü her bir satırının elle kopyalanması gerekiyordu. Bu nedenle Luther'in büyüdüğü yıllarda kutsal kitap çok nadir bulunabiliyordu.
Luther o günlerde yaşayan tüm Hristiyanlar gibi kilisenin şimdi bunu anlayabilmek için yardıma ihtiyacınız var. Bu gizemli kitabı yorumlamak için bir uzmanın rehberliğine ihtiyacınız var demekte olduğunun oldukça farkındaydı.
Ama Luther'in hayatında dikkatini ölümden sonra olacaklara odaklamasını sağlayan başka olaylar da vardı. bin beş yüz üçte Erfurt'tan ayrılarak ailesini ziyarete gitmiş ancak bu sırada bir kılıç yarasından dolayı kazayla bacağına giden arterlerden biri kesilmişti.
Ve bu onun için çok ürkütücü bir şeydi. Çokça kan kaybetmişti. Bu olay hayatındaki ölüm korkusunu arttırmıştı. Arttırmıştı diyorum çünkü ölüm korkusu o zamanlar toplumda oldukça yaygın bir korkuydu. Ölümün aniden gerçekleşebileceğini hatırlamalıydınız. Sabah hasta olabilirdiniz ve bir bakmışsınız ki akşam bir çeşit böcek ısırığından dolayı ölmüştünüz bile. O günlerde salgın hastalıkları oldukça yaygındı. Kadınlar sık sık doğum sırasında ölüyordu. Ölüm günümüzdekinden çok farklı olarak o günlerde günlük hayatın herkes tarafından bilinen bir parçasıydı. Luther kazayla kendi bacağını kılıçla yaraladığında bu var olan ölüm korkusunu daha da arttırmıştı.
Luther iyileşti. Ancak Alexis adlı bir arkadaşının öldüğü bir olay daha yaşadı. Ya Alexis'in yerinde ben olsaydım diye düşünmekten kendini alamamıştı. Erfurt'taki iki meslektaşı da o zamanlar yaygın olan bir salgın hastalıktan öldü. Ve bu nedenle de bu genç öğrenci hayatının başlarında çok ileriye bakıyor ve bu hayattan sonra neler olacağını anlamaya çalışıyordu.
iki Temmuz bin beş yüz beşte Luther ailesini ziyaret etmiş ve okuluna Erfurt'a geri dönüyordu. Hukuk okulundan izin alıp ailesini ziyarete gittiğinde henüz altı haftalık bir hukuk öğrencisiydi. Okula yeni başlamıştı. Dönüş yolunda büyük bir fırtına çıktı. Yıldırım ve gök gürültüsünün altında kaldığında hayatı için endişe eder ve ağlar. Aziz En, bana yardım et. Bana yardım edip beni kurtarırsan bir keşiş olacağım der. Birinin dediği gibi gerçekten de öyle oldu. Hukuk fakültesine veda edip bir keşiş oldu. Bu gök gürültülü fırtına deneyiminden yaklaşık iki hafta sonra Luther, babasının ona mezuniyet hediyesi olarak aldığı çok pahalı bir hukuk kitabının da içinde olduğu tüm sahip olduklarını etrafındakilere vererek araştırmaları sonucunda Erfurt'ta bulabileceği en disiplinli manastıra, gözlemci Augustinusçular Manastırı'na katıldı.
Bir Augustinusçu manastırına girdi ve daha sonra büyük zorluk içindeyken verdiği bu sözün aslında çok da içten gelerek verdiği bir karar olmadığını itiraf etmişti. Ancak öyle ya da böyle bir söz vermişti ve bu sözü de yerine getirmesi gerektiğini düşünüyordu.
Geç Orta Çağ'da yaşayan insanlar ölümden sonra nereye gidecekleri konusunda endişe duyuyorlardı. Martin Luther de bu endişeyi paylaşıyordu. Bu nedenle bir manastıra girme kararına kısmen de olsa ölümünden sonra başına ne geleceğiyle ilgili endişeleri sebep olmuştu. O zamanlar yaygın bir inanç ve kilisenin de teşvik ettiği bir şey olan bir manastıra katılıp keşiş olmanın ona öldükten sonra mutlu sona kavuşma konusunda büyük bir şans sağlayacağına inanıyordu.
Suçluluk duygusu ve lanet korkusu konusunda takıntılı olan Luther, kurtuluş güvencesine sahip olmak için boşa çabalıyordu. Şu sözünü seviyorum, ben dindar bir keşişim. Bu nedenle biri keşiş olduğu için cennete girebilecekse bu kişi kesinlikle ben olurdum. Dolayısıyla Luther tam anlamıyla dünyadan kaçıp manastıra saklanarak Tanrı ile barış içinde olmaya çalışıyordu. Fakat Erfurt Üniversitesi'nde bulduğu bir kitap vardı. Önceleri kendine adeta zulüm etmekteydi. Sonraları ise onu dünyayı değiştirecek olan bir anlayışa sahip olmaya yönlendirdi.
Ancak Roma'ya gittiğinde ve dindar bir hacının Roma'da yapacağı şeyleri yaparken Roma şehrinin onun üzerinde hissettirdiği büyülü hava giderek azaldı ve daha sonraları bu konuda bir cehennem varsa Roma şehri onun üzerine kurulmuştur demişti.